Merhaba arkadaşlar. Bugün Mondial UAG motorumun ön far ampulünü değiştireceğim. Bunun için de şöyle bir ampul aldım. 35 watt. Farımızı sökelim. Altta iki tane vidası var. Şöyle göstereyim. <clears throat> Altında iki adet vidası var. Çok kolay sökmesi. Diğer granajı olan motorlara göre, scooter veya kap motorlara göre daha basit sökmesi. Burayı söktükten sonra şu tırnaktan ayırıyoruz. Şöyle zaten kendi çıkıyor. Şuradaki koruma lastiğini çıkartıyoruz. Geriye doğru. <clears throat> Şurada görmüş olduğunuz tırnak. Çok kolay yine. Bunu böyle bastırıp bıraktığımızda boşa çıkıyor mandalı. Gördüğünüz gibi ampulümüz patladı. Yine bunu çıkartırken duyulu bir ampul olduğu için şöyle bastırıyoruz. Bastırarak şu şekilde çıkartıyoruz. Şu çentikler yerinden çıkıyor. Şimdi yeni ampulümüzü takalım. Şimdi bunu takarken dikkat etmemiz gereken kısa ve uzun far ayarını yaptığımızda şu kısmın ya da şu kısmın hangi taraf uzun kısaysa altta ya da üstte olması lazım. Bu farınızın ayarına bağlı olarak. Benimki tahminimce şu kısım alttaydı. Bu şekilde konumlandırılmış. Bunu takalım, hiç fark etmeksizin. Bu önemli değil takarken. Sadece konumlandırırken, en son mandal takarken buna dikkat edeceğiz. Ne yapıyorduk? Yine şu duyumuz bastırıyoruz. Bastırdıktan sonra böyle çeviriyoruz. Şurada tırnaklar tutuyor bak. Yayın içine giriyor mekanizmanın. Hemen bir açalım bir denemek için.
Gördüğünüz gibi ucunu açalım. Bu şekilde yandığını gördük. Lambamızı test ettik. Siz de bu şekilde test edebilirsiniz. Daha sonra bunu konumlandırırken şu kısmı bendeyken bu şekilde, yani bu motordaki konum bu şekildeydi. Altta kalacak şu çıkıntılı olan yer. Siz de taktıktan sonra denersiniz akşam. Sonra bunu konumunu değiştirerek yerini ayarlarsınız. Daha sonra bu mandalı sabitlemek için yine işlem çok kolay. Bakalım buraya birazcık oynama olmuş. Düzeltelim. Düzelttikten sonra şu mandalı nasıl çıkartacak bastırıyoruz. Şuraya takıyoruz. Konumuna bakalım. Düzgün mü? Düzgün. Zaten bağlantılar buraya geliyor. Hani bağlantı birebir. Beyaz beyaz, mavi mavi, yeşil yeşil. Buradaki yeşille kahverengi park lambasının, diğer yeşil ortak kullanılmış olabilir belki burada. Yeşil, mavi, beyaz. Yeşil ortak kullanmışlar. Diğer mavi ile beyaz aynı noktadan geliyor. Geriye doğru çekme durumu olsa. Bu şekilde hani buraya bir sonradan led lamba falan takmak istediğinizde takabilirsiniz. Xenon lamba. Şu lastiği yerine takalım yine. Burada oturuyoruz. Çıkarttığımızda takalım. <clears throat> Baktığımızda emin olalım.
Tamam. Şu kısmı içeriye geçeceği için şuraya biraz boşluk vermemiz gerekiyor. Daha sonra şu tırnağı, yani şurayı içeriye girecek şekilde takıyorsunuz. Daha sonra alt tarafı buraya taktıktan sonra vidalarımızı yerine takıyoruz. Çıkarttığımız gibi. Takması çıkartması çok basit. Dediğim gibi granajlı olan motorlara göre çok kolay. Yani yolda bile kalsanız elinizdeki parçalarla çok kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Bir tornavida yardımıyla. Bu motorun en sevdiğim yanı da parçalarını söküp takması kolay. Tekrar bakalım bir. Kısa, uzun. Şöyle. Selektörümüze bakalım. Bu da tamam. Son hali bu şekilde. Motoruma ben bu şekilde bir düştüğünde falan hani dizinizi, bacağınızı korumak için koruma demiri taktım. Size de kesinlikle tavsiye ederim. Şu kısmı boyasını falan kaldırmaması için böyle bir parça koydum. Yani takarsanız siz de buna benzer bir parça koyabilirsiniz. Lastik falan. Doğrudan buradaki sabitleme aparatının boyasına, buranın boyasına zarar vermemesi için. Takması çok basit. Alttan şu vidayı çıkartıyorsunuz. Kısa gelebilir. Kısa gelirse ona göre uzun bir civata alırsınız.
Şu kısım benzin deposu kapalı. Yani kapatmak için ya da yedekte kullanmak için. Hani benzin bittiğinde benim iki defa başıma geldi. Sizin de başınıza gelirse olur yani. Bu konumdayken normal konumda duracak. Yani bu normal konum. Benzininiz biterse şu vanayı res konumu alttaki konuma getiriyorsunuz. Yedek 0.5 litre benzinle sizi bir süre daha en yakın depoya, benzin istasyonuna götürüyor. Şu kapalı. Yani kapalı olduğunda da ne yapabilirsiniz mesela? Karbüratörünüz kirlendi. Oldu ki bu karbüratörün içindeki benzini boşaltmak için, ama onu kapalı konuma getirin dediğim gibi. Şuradaki vanayı sola doğru gevşeterek içindeki benzini buradan aşağı dökebilirsiniz. Ya da bir yere alabilirsiniz. Yani kirli benzin eğer tekleme falan olursa motorda. Şurası rölanti ayarı. Ben 1000'in altında tutmaya çalışıyorum. 1000, 1250 falan ama ben 1000'in altında tutmaya çalışıyorum. Yine çekebilirsem biraz altta kalıyor ama şu görmüş olduğunuz vida hava ayarı için. Şuradaki vida hava ayarı için, yani hava ayarı yapmak için motorun soğuk da olacak. Buradan rölanti ayarından 3000'e getiriyorsunuz. Motorun soğukta olmasına dikkat edin. 3000'e getirdikten sonra buradan en yüksek devri bulmaya çalışın. 4000 devirleri falan. 4000 devri bulduktan sonra yavaş yavaş sağa sola sağa sola, hani hızlıca çevirmeyin rastgele. Sağa sol yaparak en yüksek devri bulun. Tabi motor soğuk olacak bu işlemi yaparken. Daha sonra rölantiyi tekrar 1000 1250'ye çekin. Bırakın.
Kilometre 1935 oldu yaklaşık olarak. 1935 2000'lere 2000 bakımı geliyor. Yakıt durumu şu an 3.3 ile 3.5 arasında değişiyor. İki kişiyle tek kişiyle fark ediyor tabii yakıt. Daha da düşer mi ilerleyen zamanlarda? Kullandıkça göreceğiz. Genel itibariyle yani Mayıs'ın 18'i galiba. Mayıs ayından beri kullanıyorum. Oldukça memnunum. Yine yani bu motoru aldıktan sonra yapmanız gereken olmazsa olmaz mutlaka arka dişliği ve ön dişliği değiştirin. Ben 38 16 yaptım. Motor bayağı bir rahatladı. Çok iyi rahatladı. Çok iyi oldu. Önceden habire vites istiyordu. Gördüğünüz gibi 38T 38-16 iki kişiyle bile zorlanmadan rampalara çıkıyor. Yani şehir içinde kullanıyorum çoğunlukla. Sürekli vites değiştirmekten sıkılmıştım. Vites aralıkları uzadı. Gayet güzel oldu. Şimdilik diyeceğim bu kadar. Yani sormak istediğiniz sorularınız olursa bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup beğenirseniz memnun olurum. Hoşçakalın.